Hayallerinizi gerçekleştirme sırrı, kullandığınız tekniklerden ziyade, varlık halinizde ve titreşim frekansınızda yatar. İçsel durumunuz, yaşamınıza ne çektiğinizi belirleyen en güçlü faktördür. Çekim yasasını duymuş olabilirsiniz. Bu ilke, odaklandığınız şeyi tezahür ettirdiğinizi söyler. Düşünceleriniz ve duygularınızı arzularınızla hizalamak için olumlamalar, görselleştirme, minnettarlık gibi çeşitli teknikler denemiş olabilirsiniz. Ancak bu teknikler sadece içsel durumunuzla uyumlu olduklarında etkilidir. İçsel durumunuz, bilinçaltı inançlarınızın, baskın titreşiminizin ve temel kimliğinizin toplamıdır. Bu, kim olduğunuzun özüdür ve tezahür gücünüzün kaynağıdır. İçsel durumunuz, arzularınızı çeker veya iter. Platon'un dediği gibi, dünya düşündüğümüz gibidir. Düşüncelerimizi değiştirebilirsek, dünyayı değiştirebiliriz. Önümüzdeki dakikalarda, içsel durumunuzun ve titreşim seviyenizin tezahür sürecini nasıl etkilediğini ve bunları kendi lehinize nasıl değiştirebileceğinizi keşfedeceksiniz. Sınırlayıcı inançlarınızı nasıl tanıyıp dönüştüreceğinizi, titreşiminizi nasıl yükselteceğinizi ve kimliğinizi arzuladığınız gerçeklikle nasıl hizalayacağınızı öğreneceksiniz. Videonun sonuna kadar izleyin ve içsel durumunuzu nasıl geliştireceğinizi ve titreşiminizi yükselterek tezahür başarısı elde edeceğinizi net bir şekilde anlayacaksınız. Bilinçaltı zihniniz, düşüncelerinizin, duygularınızın ve davranışlarınızın %95'ini kontrol eden zihninizin bir parçasıdır. Bilinçaltı zihniniz, tüm anılarınızı, inançlarınızı, alışkanlıklarınızı ve kalıplarınızı saklayan güçlü bir bilgisayar gibidir. Bu programlar, kendiniz, başkaları ve dünya hakkındaki varsayımlarınız ve beklentileriniz olan bilinçaltı inançlarınızdır. Bilinçaltı inançlarınız, çocukluk döneminizde daha etkilenebilir olduğunuz zamanlardan itibaren şekillenir. Ebeveynleriniz, öğretmenleriniz, arkadaşlarınız, medya, kültür ve toplumdan da etkilenir. Bilinçaltı inançlarınız, yaşadıklarınızı nasıl algıladığınızı, yorumladığınızı ve bunlara nasıl tepki verdiğinizi belirler. Aynı zamanda yaşamınıza ne çektiğinizi de belirlerler. Çünkü baskın düşünce ve duygularınızı oluştururlar. Eğer sevgiye layık olmadığınıza dair bir bilinçaltı inancınız varsa, sizi kötü muamele eden insanları çekersiniz veya ilişkilerinizi sabote edersiniz. Başarıya layık olmadığınıza dair bir inancınız varsa, sizi yetersiz hissettiren durumları çekersiniz veya hedeflerinizi gerçekleştirmekte başarısız olursunuz. Bu nedenle, tezahürünüzü değiştirmek istiyorsanız, bilinçaltı inançlarınızı değiştirmeniz gerekir. Bilinçaltı inançlarınızı ve duygularınızı arzularınızla hizalamak için olumlamalar, görselleştirme, minnettarlık gibi çeşitli teknikler denemiş olabilirsiniz. Ancak bu teknikler, içsel durumunuzla uyumlu olduklarında etkilidir. İçsel durumunuz, bilinçaltı inançlarınızın, baskın titreşiminizin ve öz kimliğinizin toplamıdır. Bu, kim olduğunuzun özü ve tezahür gücünüzün kaynağıdır. İçsel durumunuz, arzularınızı çekerek ya da iterek gerçekliğinizi yaratır. Platon'un dediği gibi, dünya, düşündüğümüz şeydir. Düşüncelerimizi değiştirebilirsek, dünyayı değiştirebiliriz.
Önümüzdeki dakikalarda, içsel durumunuzun ve titreşim seviyenizin tezahür sürecini nasıl etkilediğini ve bunları lehinize nasıl değiştirebileceğinizi keşfedeceksiniz. Sınırlayıcı inançlarınızı tanımlamayı ve dönüştürmeyi, titreşiminizi yükseltmeyi ve kimliğinizi istediğiniz gerçeklikle hizalamayı öğreneceksiniz. Sonuna kadar izlemeye devam edin ve içsel durumunuzu nasıl geliştireceğinizi ve titreşiminizi yükselterek daha tatmin edici bir hayat için tezahür yeteneğinizi nasıl artıracağınızı anlayacaksınız. Bilinçaltı zihniniz, düşüncelerinizin, duygularınızın ve davranışlarınızın %95'ini kontrol eden zihninizin bir parçasıdır. Bilinçaltı zihniniz, bilincinizin altında çalışır ve tüm anılarınızı, inançlarınızı, alışkanlıklarınızı ve kalıplarınızı depolar. Bilinçaltı zihniniz, hayatınızı yüklediğiniz programlara göre yöneten güçlü bir bilgisayar gibidir. Bu programlar, kendiniz, başkaları ve dünya hakkındaki varsayımlarınız ve beklentileriniz olan bilinçaltı inançlarınızdır. Bilinçaltı inançlarınız, özellikle çocukluğunuzda yaşadığınız deneyimlerden oluşur. Ayrıca ebeveynleriniz, öğretmenleriniz, arkadaşlarınız, medya, kültür ve toplum tarafından da şekillendirilir. Bilinçaltı inançlarınız, gerçekliğinizi şekillendirir çünkü her şeyi nasıl algıladığınızı, yorumladığınızı ve tepki verdiğinizi belirler. Aynı zamanda, baskın düşünceleriniz ve duygularınızı yaratarak neyi çektiğinizi de belirler. Örneğin, sevgiye layık olmadığınıza dair bir bilinçaltı inancınız varsa, sizi kötü davranan insanları çekecek veya ilişkilerinizi sabote edeceksiniz. Kendinizin yeterince iyi olmadığınıza dair bir inancınız varsa, kendinizi yetersiz hissettiren durumları çekecek veya hedeflerinize ulaşamayacaksınız. Tezahürünüzün kök nedeni, bilinçaltı inançlarınızdır. Bu nedenle, tezahürünüzü değiştirmek istiyorsanız, bilinçaltı inançlarınızı değiştirmeniz gerekmektedir. Bilinçaltı inançlarınızı değiştirerek, zihinsel durumunuzu ve titreşim durumunuzu değiştirirsiniz. İstediğiniz ama henüz sahip olmadığınız şeyleri hayatınıza çekmek ve tezahür ettirmek için, öncelikle mevcut durumunuzu anlamalı ve değiştirmelisiniz. Çünkü unutmayın, istediğinizi değil, olduğunuz şeyi tezahür ettirirsiniz. Titreşim durumunuz, neyi tezahür ettirdiğinizi belirler. Durumunuz, yayınladığınız gerçeklik ve zaman çizelgesini deneyimlediğiniz bir radyo istasyonu gibidir. Mobil telefonlarımızla her yerde bunu gözlemleyebiliriz. Dünyanın neresinde olursak olalım, aynı frekansa ayarlandığımızda herhangi biriyle iletişim kurabiliriz. Neden? Çünkü belirli bir numarayı arar ve aynı dalga boyuna gireriz. Size mesaj gönderebilir, konuşabilir, hatta resim bile gönderebilirim. Şimdi, bu çizgilerin farklı titreşim seviyelerini temsil ettiğini hayal edin. Her frekans, belirli bir frekansa karşılık gelir. Bu kavram, gerçekliğimizin nasıl işlediğini anlamak için önemlidir. Frekansları radyo ayarı gibi düşünün. Her istasyonun kendi frekansı vardır ve siz her zaman birine ayarlısınız. Bu, düşüncelerinizin, eylemlerinizin ve sonuçlarınızın belirleyicisi olduğu için çok önemlidir. Her gün farkında olmadan bile bunu uygularız. Hayatta nerede olduğunuz hakkında netlik sahibi olmak doğaldır.
Ancak bu, olmak istediğiniz yeri yansıtmaz. Mevcut durumunuzun ötesine geçmek normaldir. Ve bunun için asla mükemmel anı beklememelisiniz. Hemen şimdi karar verip harekete geçmek zorundasınız. Bu çizgiler, farklı titreşim seviyelerini temsil eder. Her frekans, üstündekilere ve altındakilere bağlıdır. Bu anlayış, bilincin daha yüksek seviyelerine yükselme ve en yüksek hedeflerinize ulaşma olasılığının her zaman olduğunu gösterir. Sarı çizgi, mevcut bilinç düzeyinizi temsil eder. Ancak, en derin arzularımızın bulunduğu yer en üst çizgidedir. Genellikle bu hatayı yaparız. Çocuklar okuldan çıktığında yapacağım, param olduğunda yapacağım, gerekli deneyimi kazandığımda deneyeceğim. Şu anki durumumuz nedeniyle asla doğru zaman gibi görünmez. Karar, zamanla kaybolur ve arzu ulaşılamaz hale gelir. Radyo frekansında FM müziği AM bandında dinlemeye çalışmak gibidir. Çalışmaz. FM müziği AM bandında iletilemez. Sorun şu ki, daha düşük seviyelerde düşünüp, ama orada olmak istiyorum diyorsunuz. Daha yüksek bir seviyeye ulaşmak istiyorsanız, zihniniz, düşünceleriniz ve duygularınız aynı frekansta olmalıdır. Frekansınızı, arzunuzun frekansıyla eşleştirmek için yükseltmelisiniz. Hiçbir şey yaratılmaz veya yok edilmez. Her şey bir durumda burada. Sadece doğru frekansı ayarlamanız gerekiyor. Nerede olduğumuzu hatırlamak da önemlidir. Attığımız her adım, aldığımız her risk bizi bu noktaya getirdi. İleriye gitmek için hayallerimizde o yerde olduğumuzu görselleştirmemiz gerekiyor. O yerde daha önce hiç bulunmamış olsak bile orada olduğumuzu hayal edip heyecanla hareket etmeliyiz. İçinde bulunduğunuz durumu tanımak önemlidir. İçinde bulunduğunuz durumu anlamanın en kolay yolu, düşünceleriniz ve duygularınızı gözlemlemektir. Eğer kendinizi değerli, bol ve sevgi dolu hissediyorsanız, değer, bolluk ve sevgi durumundasınız. Eğer kendinizi değersiz, kıt ve sevilmemiş hissediyorsanız, yoksunluk, kıtlık ve sevgisizlik durumundasınız. Düşünceleriniz ve duygularınız durumunuzun göstergeleridir ve aynı zamanda durumunuzu etkiler. Durumunuzu değiştirmek için anahtar, arzularınızı hayal ederek onları zaten sahipmiş gibi hissetmek ve hareket etmektir. Bu, sahip olmadıklarınıza odaklanmak yerine, hayalinizde sahip olduklarınıza odaklanmak anlamına gelir. İstediğiniz sonucu şimdiki anmış gibi hissetmek, mevcut durumunuzu değiştirir ve titreşim yasası gereği, sizi o duruma getiren şeyi çekersiniz. En iyi teknikler, zihninizde canlı ve gerçekçi bir senaryo oluşturmanıza ve bedeninizde karşılık gelen duyguları uyandırmanıza yardımcı olanlardır. Örneğin, olumlamalar kullanarak, ben zenginim, sağlıklıyım, seviliyorum gibi güçlü ifadelerle istediğiniz sonucu tekrar edebilirsiniz. Ancak, harekete geçmezseniz, bu işe yaramaz.
Ayrıca, görselleştirmeler kullanarak, hayalinizdeki evde yaşadığınızı, hayalinizdeki arabayı sürdüğünüzü, hayalinizdeki partnerle birlikte olduğunuzu zihninizde canlandırabilirsiniz. Meditasyonlar, zihninizi sakinleştirir ve iç rehberliğinize ve sezginize uyum sağlamanıza yardımcı olur. Senaryo yazımı, istenen sonucu şimdiki zamanda oluyormuş gibi yazmanıza yardımcı olabilir. Ancak bu teknikleri, isteme halinde kalmanıza neden olacak alışkanlıklara dönüştürmemelisiniz. Bu tekniklerin amacı, durumunuzu değiştirmektir. Yoksunluğunuzu pekiştirmek değildir. İman ve umut, tezahür sürecinde temel bileşenlerdir. Çünkü görünmeyene inanmanıza ve bilinmeyene güvenmenize izin verirler. İman ve hayal gücü, varsayım yasasının temel bileşenleridir ve bu yasa, doğru olduğuna inandığınız şeyin sizin için doğru olduğunu belirtir. Varsayım yasası, arzularınızın zaten ulaşılabilir olduğuna ve onları sizin olarak talep etmeniz gerektiğine dayanır. Arzularınıza iman geliştirmek için en iyi yol, imanın bilinçliliğinizin bir ürünü olduğunu ve dış koşullarınıza bakmaksızın ona sahip olmayı seçebileceğinizi fark etmektir. Şükran, takdir ve sevinç de imanın güçlendirilmesinde güçlü müttefiklerdir. İlerlemenizi kutlamak ve nimetlerinizi kabul etmek, imanınızı artırır. Ayrıca, başkalarının arzularını tezahür ettirdiği hikayeler ve örnekler, imanınızı ilhamlandırır ve ulaşılabilir olasılıkları hatırlatır. Yeni bir duruma geçmenin ve arzunuzu talep etmenin en kolay yolu, düşüncelerinizi ve sözlerinizi değiştirdiğiniz durumun göstergesi olarak kullanmaktır. Örneğin, zenginliği tezahür ettirmek istiyorsanız, zengin biri gibi düşünmeli ve konuşmalısınız. Finansal bolluğa sahibim, param fazlasıyla var, para bana kolayca ve zahmetsizce gelir gibi ifadeler kullanmalısınız. Parasızım, bunu karşılayamam, para bulmak zor gibi ifadelerden kaçınmalısınız. Yeni durumunuzu olumlayarak ve harekete geçerek talep etmelisiniz. Durumunuzu değiştirdiğinizin en belirgin işareti, farklı hissetmeniz ve gerçekliğinizin yeni durumunuzu yansıtmasıdır. Düşünceleriniz ve duygularınız daha olumlu olur ve eylemleriniz ve tepkileriniz istediğiniz sonuçla daha uyumlu hale gelir. Ayrıca, gerçekliğiniz, yeni durumunuzu yansıtan olayları, durumları ve insanları çekmeye başlar. Tezahür süreciniz kolaylaşır ve daha az direnç ve daha fazla senkronizasyonla karşılaşırsınız.